Merhaba. Ne yapıyoruz biz?
Balon şişiyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz her defasında siz istiyordunuz. Nasıl hazırlandığınızı da gösterin, nasıl hazırladığınızı da gösterin. Evet, şimdi biz ne yapıyoruz Elifçim?
Balon şiş.
300 bin abone kutlaması için hazırlık yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, balon şişiyor.
Ve bu sefer Elif'ten gizli değil, Elif'le beraber yapıyoruz. Daha öncekilerde biz hep Elif'ten gizli hazırlıyorduk. Bu sefer Elif'le beraber yapıyoruz. Hatta Elif de şişiriyor bakın balonları. Şimdi bundan sonra gideceğiz. Pastamızı alacağız.
Evet.
Ama Elif'e bu sürpriz olacak işte. Pastanın nerede olduğunu bilmiyor. Nasıl pasta olduğunu da bilmiyor.
Ben bilmiyorum, maaştan nasıl kaybol.
Sürpriz. Ne bilmiyorsun değil mi hangisi olacak? Tamam. Pasta öyle.
Bilmiyorum.
Sonra bir sürpriz daha var. Sonra bir sürpriz daha var. Bunların hepsi 300 bin için. Şimdi bunları hazırlıyoruz arkadaşlar. Sonra önce size videoyu atacağız. Sonra da hazırlık videosunu göreceksiniz. Görüşürüz. Evet. Arkadaşlar biz bu odayı seçtik şey yapmak için, bunu yapmak için ama o kadar yanlış seçmişiz ki şu balonların üçte birini biz yukarıdaki odada yapsaydık eğer dolardı her yer.
Oh,
Şimdi şişiriyoruz şişiriyoruz balon, hiçbir şekilde odada belli bile olmuyor. Şu anda yaklaşık 100 tane balon şişirdik burada. Yok maalesef hiç ortada görünen bir şey yok.
I'm a Miss Mom, Miss Mommy, Bo. I'm a Nikon, I'm a Speedball.
<laughs> Yağmur yağıyor arkadaşlar. Antalya'da yağmur yağıyor. Nereye gidiyoruz şimdi?
Pasta.
Pasta almaya gidiyoruz.
Evet. Bak.
Şimdi Elif'e bir tane daha haberi olmayan bir şeyi şimdi göstereceğiz. Ne göstereceğiz? Sürpriz bakalım, burada da var bir şey.
Bak kim var?
Ah, Noel Baba yapmışlar değil mi Elif şimdiden? <laughs> Gördün mü? Oynamaya başladı. <laughs> Bizi görünce dans ediyor. Elif bunlar ne böyle? Ha?
Balon
Balonlar ne böyle? Baksana kaç tane. Çok fazla gerçekten. Kaç tane olacak biliyor musun?
Hayır.
100 tane. Evet. <laughs> Çok iyi ya. İyi de müzik bir enteresan ya. Değil mi? Daha hazırlamamışlar balonlarımızı. Yeniden geleceğiz. Hadi gidiyoruz. En sonunda pastamızı da aldık. Ama pasta sürpriz arkadaşlar size.
Evet.
Şimdi gidiyoruz eve. Birazdan balonları da alacağız. Ve ondan sonra 300 bin. Değil mi?
Afiyet olsun Elifciğim.
<laughs> Afiyet olsun Elifçik.
<laughs> Simit çok güzel.
Ne yiyorsun bakayım? Simit yiyor arkadaşlar Elif.
<laughs>
Güzel.
Güzel değil mi? Abiler hazırlamış. Teşekkür ettin mi abilere?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz abisi. Harika olmuş, çok güzel. Hadi şimdi nasıl götüreceğimizi düşünelim bakalım. He? Elif gel buraya. Hadi bay bay yap Noel Baba'ya da.
Bye bye.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
<laughs> Arkadaşlar balonları nasıl taşıdığımızı gör. <laughs> Arabayla taşıyoruz. Lera çok zor tutuyor. Ama ben Lera'ya kaç lira verdiğimizi söyleyince böyle daha bir sıkı tutuyor o zaman. <laughs> Dur böyle bir göstereyim arkadaşlara. <laughs> Arabanın arkadaşlar önünde Lera böyle tuttu getirdi buraya kadar. Şimdi sen bana ver. Bakayım çok sert mi ya bu kadar? Bırak bırak. Tamam bıraktım ben tuttum. Tamam hadi çıkın. Elif hadi çık, çık kızım açabilirsin. Kimse yok. Araba gelmiyor, açabilirsin kapıyı.
Ben tutacağım.
Sen tutacaksın.
Evet, yani tut.
Tamam. Hı hı.
Sen tutacağım ben.
Tamam.
Hayır, ben biraz sen.
<laughs> Çok iyi. Dur kızım dur. Paticik patlatır ama balonları, dikkat et. Ver, ver Lera şunları içeri alalım. Hop. Elif tut.
Tamam.
Bırakabilirsin, bırakabilirsin şimdi. Bırak bırak bırak. Bırak kızım çıksınlar tavana. Tamam çıksınlar, hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar balonları böyle yukarıya saldım. Bence çok daha güzel oldu. Pastayı da hazırladık. Şimdi bu sefer Elif her şeyi gördü. Sadece pastayı görmedi. Tüm balonları da gördü. Burada hazırladıklarımızı da gördü. Bir hediyeleri kaldı Elif'e sürpriz. Bir de pasta kaldı sürpriz. Hadi bakalım şimdi çağırıyoruz Elif'e. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Siz eğer bu videoyu izlediyseniz zaten daha önce 300.000 kutlamayı da izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Efendim Paticik. Ne var? Gitme oraya, patlatırsın balonları, korkarsın sonra.